Şu anda yağmurda çalışan imanım şu anda kendisi virüse karşı çok önemli bir harekette bulunmaktadır. İmanım, bu virüsü biz nasıl tutar? Bu imanım dişini çektirip müjdeler olsun. İmanım dişi kaça çektirdi?
120.
120 milyon verdi. Ulan bu şeyde dişi çekti, helal olsun sana.
Niye? Para yoktu.
Ciddi geldi. Allah'ım <laughs> zaten mırgıydı, tam taraf oldu. Evet, şu anda imanın morali bozuktur. Dişini çektirmekten dolayı konuşamıyor. Virüse karşı da çok önemli şeyler yapıyor. Oy. <laughs> Ala tamam yeter oğlum, fazla konuşmayalım. Ala bakın. Ha tamam yeter.